Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Türkiye'nin siyasi haritasını değiştirecek bir çalışma başlatıyor. Buna göre 1924'te arazi şekilleri, akarsu yatakları ve mevcut yollara göre çizilen idari sınırlar yeniden belirlenecek. Çalışma kapsamında 81 il, 953 ilçe ve 34 bin köy sınırının baştan çizileceğini açıklayan bakanlık yetkilileri, bu durumun vali, kaymakam ve muhtarların sorumluluk alanlarını da değiştireceğini söyledi. Sınırların yeniden çizilmesi iş adamlarının yatırım kararlarını da etkileyecek. Sınırdaki karmaşa nedeniyle daha az teşvik almak durumunda kalan şirketler, yatırım yapacakları il ve ilçeleri değiştirmek zorunda kalabilecek. Bu çalışma pek çok köy arasında kan davasına varan arazi kavgalarını da ortadan kaldıracak. Yani köyler arasında sorun yaratan meralar, ormanlar ve derelerin hangi köye ait olduğu netleşecek.